Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bunlar bizim gebe düvelerimiz, gebe ineklerimiz. Bugün bunların içlerinden bir tanesi doğum yapıyor. Karşıda yatan Allah'ın izniyle bir gün doğumu var. Akşamda beri hayvanlar doğum yapıyor. Oturduğu yerde uyuyor vallahi. Sen dedim evine gelip de uyumuyorsun, burada uyuyorsun.
Öyle bekliyorum.
Anlamadım.
Bekliyorum, fazla bekliyor.
Neyi bekliyor?
Fazlalar.
Düve mi doğum yapacak? Uyuduğu yere bak. Öyle oturduğu yerde uyuyor. Düvenin doğumunun yardımına veteriner geldi. Veteriner doğumunu yaptıracak. Aynı zamanda bizde tohumlama da var arkadaşlar. İneğimiz tohumu var.
O yüzden de onlar uysal diye bilerek beklemiyorum. Böyle buranın inek olduğunu direkt kesin biliyor. Böyle
Pamuk. Minnoş. Değerli arkadaşlar, hayırlısıyla bizim düvemiz doğum yaptı.
Sıkıntı yok ya.
Şu an sulu teneffüs yapıldı.
İndireceğim de. Dur bekle gel.
Veterinerimiz de müdahale etmeye geliyor. Bakalım durumu nasıl muayene edilecek.
İsmail bir tutuversene gülüm, ben şuraya saman atayım yere biraz. Tamam. Tamam gözüm.
Tamam, indirebilirsiniz şimdi.
Gözüm, gözüm aktı ya. Dişi. Aynen öyle.
Dişi mi erkek mi?
Dişi.
E, maşallah.
Kendiliğinden doğuruyor.
Annesi bıraktı gitti mi?
Hı hı. Hiç sıkıştırmaya gerek yok. Buzağı güzelmiş ama iri. Güzel. Maşallah var.
Anası da iri ya. Anası o şey değil mi lan Kadir?
Yok.
O hani o fuara giden kız değil mi o?
Düve düve.
Fuara gelen kız bu.
Fuara gitti o, özel video o.
Reklamlı ha.
Ha, bizim o düve ne zaman fuara gitti?
Sayran mı götürdü fuara?
Aa, şey götürdü.
Dur senin değil, dur. Dur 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 dur.
Bırak yalasın yalasın.
Yalasın mı?
Bunlar gelmesin üstüne, çiğnemesinler.
Çiğnemezler de yalarlar ya.
Annesine gelince yalarsa yalasın.
Öteki Musa gel, ötekini müdahale et de gelmesin.
Gel kızım. Ni, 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 ni.
Hadi yala bakayım buzağını Yunus. İyi.
Korkma korkma.
Ay kendi buzağından korkuyor. Acaba biz burada olduğumuz için korkuyor.
Kendi kendi kendi. Ne ayıp.
Sen haberi olana kadar. İş işten geçti Musa Bey.
E sen de akşam bitirdin ya. Her akşam bitirdin. Kendi kendi domalttın, yaptın ya.
Durur mu acaba?
Acaba. Düve buzağı yalamaya yanaşmıyor ama sütü de şarıl şarıl akıyor. Süte bakın arkadaşlar. Maşallah var, maşallah maşallah. Fuara giden bir düvemiz. Nazar değmesin inşallah. Sizler de maşallah derseniz seviniriz arkadaşlar. İlk düve olduğu için e, buzağını yalamadı.
Evet, simental düveler genelde yalamıyor.
Üzerine yem döktük.
Umurunda bile olmuyor hiç.
Belki o zaman yalamış olur diye ama yine de yanaşamıyor. Biraz yabani bir düve. Bebeğim var bebek bak. Gel. Gel gel. Bari oraya dök de orada yemini yesin. Hiç akıl etmedi buzağını yalamaya.
Harbiden havası yok.
Kadir bunu iki kulak masta yok değil mi?
Yok.
Hanife değil mi?
Oy. Sen dur abi, öyle gel biz.
Kadir Hanife mi?
Düğünü halledelim. Aynen öyle.
Sen bizi bu uğurla yolcu et bizi.
Yenge, sen buzağın başında bekleyiver de onların da işi var, şu düveyi biz hallediverelim.
Efendim canım. Tamam buradayım kardeşim. Tamam. Garibanın üzerinden yem döküldü, yine anası yalamadı. <laughs> Ah canım. Anası gelmiş burada yemiyor bakın. O kadar yabani bir hayvan oldu. Önce ineğimiz tohumlandı. Sonra düvemiz doğum yaptı. Şimdi de bir düvenin tohumlaması var arkadaşlar. Bakın ne kadar rahat yakaladılar. İpi bir boynuna attılar. Boynuza takıldı. Kilit sistem burada olmadığı için.
Kardeşim eline dolama sakın ha. Tamam, eline dolarsın parçalar vallahi bak. Çünkü bunların maşallahı var.
Musa sen sopayı getirene kadar veteriner kardeş yakaladı. Bizim veterinerimiz istek üzerinde tohum yapılır.
Aynen öyle.
Dişi isterseniz dişi, erkek isterseniz erkek. Bir de simental mi, mal tohumu. Yani sizler ne isterseniz o tohumdan e, istediğiniz hayvanda tohumlayabiliyor.
Gördüm can can al gel abi.
Ya güzel bir işlem.
Abi ben simental
Doğuma kadar sabırsızlıkla beklemezsin bizim düve ne doğum yapacak veya ineğimiz ne doğum yapacak diye.
Mantupana simental çaktık bunu ver. Ben ben mantupana atmayacağım aynen.
İlk gününde biliyorsunuz hangi tohumda ve ne olduğunu.
Hasan Üstü Bey ayarlı önce. Kaç geliyor?
Pamuk da burada eşlik ediyor milletle birlikte.
Terledim mi kafamı göre?
Bana bak doğum açtı.
Boynuzlu olduğu için rahat yakalandı.
Bana soru bana abi. Farkında?
Burada kilit sistemi yok.
Esas kitap çok ya böyle esas kitap yok ama. Kara düzen, ne? Kara düzenin de kara düzeni.
Öyle öyle. Adam kazanıyor yani kasap.
Çok kazanıyor ya.
Bilemez abi.
He?
Bunun numarasını da bakalım arkadaşlar. Adıyla numarası neymiş?
Ya. Einstein. Apo iki.
iki yüz otuz bir seksen dört kırk iki numarası.
Buna gitmiş, bu da gidiyor dinliyor ya.
Dava yapmış tarlayı güzel.
Tarlayı bir bölmüş güzel. Aynen öyle.
Benim ciddi olur var. Kim gibi yap.
Mantupan atlamam abi ya. Mantupanlar bile simental atıyorum ben orada. Zaten kalmadı. Bir şerife kaldı. Bir de kızı var. Kızı zaten sütü bitsin kasap. Sütü bitsin yap.
Düve yemini yedi, suyunu da içti ama buzağına hiç yanaşmadı.
Ya.
Buzağı hala yemle orada duruyor.
Ya bir tane de
Bu nasıl bir anne?
bu
Annesi gelsene, bebeğim var burada. Bak üzerindeki yemlere. Annesi, bebeğim bu seni, bebeğin. Bir yanaş ya. Bir yanaş ya mübarek.
Şu anda yemedim. Buraya geldim ekmek de yiyorum.
Maşallah subhanallah. Maşallah.
Oy! Abi!
Musa dikkatli ol.
Ben nasıl geçeyim abi buradan? Her şey varken buradan.
Musa dikkatli ol. Ayaklarını topla. Tamam. Şimdi annesini saldırın.
Düveyi al gel abi samaneye. Sağlam annesinde.
Böylece.
Ben de şu kollarımı bir yıkayayım.
Ee, kızım.
O da mı kız?
O da kız kız kız. Açabilir.
Ha, bu da kıskandı.
Baba. Hadi çek ben atın.
Tamam. Biri akşam, biri sabah doğdu. İkisi bir arada. Diğeri garibanım annesi hiç yalamadı. Ama bunun neşesi yerinde. Akşam sütünü, sabah sütünü değişti. Kara kız. Kara kız. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel, gel. Kara kız. Kara kız.
Ya kalktı da kapalı.
Düvemiz ikiz doğurdu arkadaşlar.
Bir şey yok.
Bir şey dök kafasını abi. Kulağından. Az daha dök bakayım abi.
Musa kafasına döktük. Veteriner gittikten sonra kimse bilmedi. Tekrar doğum yapmış oldu.
Dök dök.
Kız maşallah.
Dök bakayım kulağından abi.
Hiçbir şey yok.
Tamam, kucaklayalım götürelim Musa abi gel.
Hadi Mustafa.
Şöyle yanından gir abi. Bak oradan değil, burasından gireceğim. Zaten öyle ağır bir şey değil.
Musa. İkizimiz gidiyor.
Kafasını oraya sokturma abi. Kalkıyorken yardırmasın kafasını.
Hadi.
Hadi.
Kafasına su döküldü ya, kulağını sirkeliyor. Neye uğradıklarını şaşırdılar.
Kadir. Bu biraz şey yapıyor ya.
Kulağına su kaçtı ya. Ondan yapıyor. Bak. Kulağına su kaçmış. Kafasına su dökünce.
He.
Hadi geçmiş olsun. Musa'nın üstün başına bakın. İşte hayat böyle arkadaşlar. Emek vereceksin.
Musa şu an ikizlerin sütünü emdirecek. Annesini sağdık. Maşallah. Biraz süt içti ya, ayaklandı. Dur sütünü bitir, sütünü bitir. Kardeşini ezdirecek. Yavaş yavaş.
İki biberon çıktı değil mi yenge ikisinden?
Çıktı kardeşim.
Çete, abi çok bir yok ben bunu bunu.
Ben getireceğim dedim ya.
Onlar birer biberon içmez zaten büyük ihtimalle. Yarıdan yarıdan fazlaya geçtim yeter abi. Çok da zorlama. İşte bak şuraya kadar falan verdim mi yeter. Çok da zorlama abi. Küçükler ya. İshal olurlar çok aşırı gelirse bir de.
İkisi de mi dişiydi?
İkisi de dişi.
Ha, iyi. Ömürlü olur inşallah.
Hı, yavaş yavaş abi.
Diğer ikizi de deniyor. Bakalım o da sütünü emecek mi? Daha emmedi. Ee, ayaklamaya çalışıyorlar.
Dura, peşa peşa dura.
Beş dakika dur ya. Beş dakika sütünü iç. Ondan sonra yine ayaklan. Nasıl da yaylandı. Hayırlısıyla ağız sütlerini de içtiler. Bir tanesi biraz daha zayıf. Bir tanesi biraz iyi. Bak abla olan biraz iyi. Son doğan biraz zayıf. Bitirdiler mi? Bir tane biberonu ikisi bitirmiş oldular. Tekrar deneriz. İsteseler tekrar vermiş oluruz. İki tane biberon getirdik. Bu ikinci biberon oluyor. Bakalım ikinci biberonda ne kadar içerler. Ay diğeri de diğer tarafında emiyor. <laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Hepiniz maşallah deyin lütfen değerli arkadaşlarımız, komşularımız, ikizlerimiz oldu. Sizlerle paylaştım. Sizler de sadece maşallah derseniz yeterli. Tekrar sıra ablaya geldi. Ufaklık ayaklamaya çalışıyor. Sütünü içtiler ya. Ayağa kalkmaya çalışıyor ama düşe kalka düşe kalka büyüyecek.
Akşam doğan buzağımız da rahatına bakıyor. Uyuyor şu an. Karnı tok ya. Aç olsaydı saldırırdı. Şuna bak ya. Kafası nasıl da pislendi. Doğum yapan düvemizin sütü buzağlarına yetecek kadar biberona doldurduk. Geri kalanı da kedilerimize verdik. Biraz su ilave ettim. Kedilere verdik. Kediler içiyorlar. İçinde de bir tane yaprak var ama bir şey olmaz. Bak öteki sütü bıraktı, annesini emmeye başladı. Kız. Kız annen günah, bir süt içsin. Önünde süt var ya. Anne sütü daha da mı tatlı oluyor? Şanslı. Serpil ablamızın şanslı bu. Şanslı. Serpil ablam bak. Şanslı büyüdü. Koca kız oldu. Bu kedimizin adı Şans, e, Serpil ablamız bıraktı. Adı Şanslı. Sarı beyaz kedimiz. Şanslı. Şanslı. Bak adını da biliyor. <laughs> Sevsinler seni. Mama içmiş, ağzını siliyor. Tamam tamam, içebilirsin. Öteki sütü bıraktı gitti annesini emmeye. Hem de ayakta annesini emiyor. Yazık anasına ya. Koca kedi olmuş ama anasına rahat vermiyor. Değerli arkadaşlar, bugün ikizlerin bir haftası oldu. İkizleri dışarıya açtık. Biraz e, oynamaları gerekiyor. Bacakları çözülmesi için. Doğum yaptığından beri kapalı yerde duruyordular. Mısırın etrafında dönüp dolaşıyorlar. Arkadaşlar sizler de bu işte para kazanmak istiyorsanız böyle küçükken araştırın. Anneleri ikiz mi veya ikiz teki mi diye araştırın. Ee, anneleri ikizse o düveyi alabilirsin veya ineği alabilirsiniz. Ee, Allah nasip ederse her sene ikiz doğuruyorlar. Çok da güzel oluyor. Bereketli oluyor. Bir tane buzağı beklerken iki tane buzağı oluyor. Üçüz de doğuracak şans oluyor.
İkisi de dişi. Bu çok yaramaz. Peşinden geliyor. <laughs> Tamam Musa. Emzik Musa'da, bende değil. Emzik Musa'da. Böyle bir yerde bakıyoruz ikisine de. Maşallahları var, maşallahsı.
Tamam. Buraya götürelim. Burada buraya olmaz.
Nasıl alıştırsan öyle büyüyorlar. Evcil hayvanlar bunlar. Emzik orada olduğunu bildikleri için özellikle Musa'nın yanına gidiyorlar. Değerli arkadaşlar, fuara giden düvemiz, biz bile e, ikiz olduğunu bilmiyorduk. E, ikizimiz oldu. İkisi de dişi. Lütfen sizler de maşallahınızı eksik etmeyin. İkizimiz, ikizlerimizin maşallahsı var. İkisi de durumu güzel. Buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Kanalı olan arkadaşlarıma ben de abone olmuş olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.